Biraz önce daha Clash Royale videosu çektim. Sonra iptal ettim, güncelleme var dedi diye hiç uğraşamam ya. Şimdi Dan the Man yükleteceğiz. Evet, silmiştim. Aynen şöyle yazıyoruz. Daha geçen yazmıştım. D yazsam çıkar bak. <laughs> Den T Man APK oyun oyun değil oyun indir. Neyse yazmasak olmaz. Culup. Evet. Culup diye yazılır. Club diye okunur. Para hileli mod. Ne diyor burada? Ben oyunu para hileli mod APK dosyasıymış. Yani bize bana şu kısım yetti şu anda. Evet, şu kırmızıyla işaretlediğim kısım. Bana şu kısım yetti. İyi tamam, yeter de artar bile. Not: oyunu internet bağlantınızı keserek başlayın. Para hilesi ve premium sürümü içerir. Ben daha önce indirdiğim için biliyorum. Abi var ya, bunun grafikleri böyle gitmesin ya. Geçen şey Halbuki böyle bir oyununu yüklettim, tamam mı? Sonra şey, ben bu piksel görüntüleri yok diye oyundan iğrendim. Evet. Neyse indirelim, çok konuştuk. Diyelim. Bazen böyle isim de çıkıyor. Bakalım, evet adminciyim. Tipnet. <laughs> Acaba bu fake resim mi kullanıyor? Merak ettim. Peki bu bilgisayara iner mi burada oyunlar bu oyun? Bakayım. Birisine cevap vereceğim. Yo, bende oluyor yazacağım. Ama <laughs> şimdi hiç cevaplayamam. Bakalım inmiş mi? Nenin? Ya lanet olsun, neyse burada videoyu keseyim mi? Biraz önceki videoda oynamıştım tabi, o iptal olduğu için. Devam ki. Arabayı da düzenlemiştim. Evet, videoyu diğer videodan 5 dakika aralıkla çektiğim için. Yani kaç dakika aralıkla yüklerim bilmiyorum ama.
Can sıkıntısından ölüyorum biliyorsunuz mu? Bu arada kanalın ismi Kaplan Grubu. Şimdi yani. Biraz önce küçükken gıcık olduğum arabanın yanından geçtik. Tabii o zaman APK'lı indirmiyordum. Yani 3 yaşında bir çocukum. Yani niye Kaplan Grubu ismi? Ne bileyim, videosu olan atsın diye. <laughs> Yani şimdi kuzenim atsa onu yayınlayacağım. Yani bu videoyu izlemiyorsa ne bileyim, Batuhan video çekmeyi çok meraklı. Bir o izliyor. Ki yani o bile geçenki Minecraft videomu izlemedi. Ben gereksiz mi çekiyorum ya? Hani APK'yı da güzel çekiyorum. Aslında ne güzel çekmesi lan. Oy! Evet, süper bir çarpı çıktı. İndirdik mi? Yani videoyu kessem büyük ihtimalle daha iyi oluyordu. Yükle diyelim. Ve nesi var ki bunun? Bittiye başlıyorum çünkü internetinizi keserek başlatın diyor. Ne alaka admin? Bitti diyelim. İnternetimi keseyim. İyi ki yanındayım biliyor musunuz? Oyunu internetinizi keserek başlatalım. Başlatak bağlım. Accept, welcome falan diyor. Aa, Play 5 <laughs> Çok şaşırdım. Yani Play 5 Ru'yu seviyorum niye? APK'sı çalışıyor moru. Evet, APK bozuk da çıkabiliyor. Happy Mod'dan niye indirmiyor? Karakter seçten. Sıfır param mı var? Ya bir yürü git admin ya. Şimdi gireyim internette. Çekiyor mu şu anda? Evet, siz internetsiz girin. Böyle oluyor. Evet, şuradan nasıl yapabiliriz göstereyim hemen.
Aslında çok kolay yani böyle. Benim geçen dediğim YouTube'u hileli yükletip yeni filtre gelmiş. Deneyeceğim biraz sonra. <laughs> Ay doğru, ben en son onları dosya yapmıştım. Şöyle oluyor. Benim dosyalarım neredeydi ya? Heh, burada. Dosyalarıma tıklıyoruz. En son bunu <laughs> evet, biraz önceki videoda Clash Royale indirdim. Şu Dandimen'in yanındakinde. Ama <laughs> güncelleme olduğu için videonun sonunda video iptal, video iptal dedim. Sonra da sildim yani videoyu da oyunu da. Ne yapayım? Yani zaten like'ın gelmeyeceğini bildiğim için. Şimdi bir atasözü söylemem gerekiyor büyük ihtimalle. İnternetim varsa açacağım. Bakayım Wi-Fi'ye bağlı mı? Bağlı. Aç. Evet, Dendimen'e büyük bir giriş yapacağız inşallah. Play 5 Rule. Var biraz önce büyük ihtimalle internetsiz diye açılmadı. Çünkü ben daha dün yüklettim bu oyunu. Ve sizi <laughs> tekrar yüklettim, bir şey fark ettim. Hayır. Bak, veriler başarıyla güncellendi diyor. Tamamdır. Hey, karakterler. Burada beri bu ne alaka? Vallahi her geldiğimde böyle oluyor. Ben de anlayamadım. Ne güzel söyledi lan. <laughs> Yani burada istediğiniz gibi karakter yapmaya var. Ne bileyim, oyunu da bilmiyorsanız artık. Yani aslında ben direkt oyunun hilelisini yazan birisi olduğumdan. Yani oyunun normalini görmem. Ben Clash of Clans'ı ilk hileli yüklettim. Ama panda dur. Şunu panda yapabilir miyim? İşte böyle istediğiniz gibi takılırsınız. Güzel bir eldiven takalım. İşte burada böyle böyle şeyler yapabilirsiniz. Yaptığım karakterde değil de yani hepsi 16 seviye. Neyse. Kralın kiralık katili. Bak şimdi size çok kafa karıştırıcı bir şey yapacağım. Altta bile yazıyor. Bu biraz kafa karıştırıcı olabilir.
Dur kralın. Kira. Kral. Dur dakika dur. Kiralık katil. Öf neyse. Custom. Evet. Tamam oldu. Ya uf, katılıp duruyorlar. O ne hikaye? Hatta Berry ile de girebilirsiniz. Yani en güzeli Berry, pompalısı var beleş. Beleş pompalı. Burada bir beleş kokusu alıyorum. Daha girelim bir buraya. Bura neymiş hiçbir şey anlamadım. Bakın şimdi bakın. Gördünüz. Pompalı. Bu kadar basit miydi ya? Evet, böyle oynayabilirsiniz. Ne hua hua diyorsun lan?
Şu kapıyı kapatsana.
Tamam.
Kapatmasın üstünde.
Hangi kapı?
Onu.
Orada buradan silahı da değiştirebilirsiniz. Birinin sınırsız mermili av tüfeği var. Yani özelliği bu. Yoksa yine normalden gibi birisi. Son olarak delice. <laughs> O tüfeğin de senden daha iyiyim.
Böyle oynayabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum yapsanız sevinirim. Ve görüşürüz.